Herkese tekrardan merhabalar. Özellikle sınava bu kadar az zaman kalmışken bu videoda çalışma saatlerimizi nasıl artırabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Yüksek çalışma saatlerine ulaşabilmeye yönelik size hem uymaya çalıştığım 3 temel ilkeyi anlatacağım. Hem de bunlara rağmen yani ben çabalamak istiyorum ama çalışma saatimi bir türlü arttıramıyorum diyen arkadaşlar için de bir tane taktik vermeye çalışacağım. Bunu uyguladığınız takdirde sorunu tespit edebilir ve bu doğrultuda kendinizi düzeltecek şekilde hareket edebilirsiniz. Her şeyden önce yüksek çalışma saatinin öneminden bahsetmek gerekirse bunun önem arz etmesindeki en temel sebep sizin çalışma saatlerinizdeki artışın alacağınız başarı sıralamasına göre doğrusal bir grafik gibi ya da bir oran orantı gibi etki etmeyecektir. Yani 6 saat çalışma ile 8 saat çalışma arasında ya da 8 saat çalışma ile 10 saat çalışma arasında ne fark eder gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama bir sorunun bile sıralamada bizi kaç bin kişinin önüne geçirebileceği aslında hepinizin vakıf olduğu bir konu. Öte yandan olaya matematiksel şekilde yaklaşacak olursak siz 12 saat çalışmayla ilk 5000 gibi bir sıralama elde edebiliyorsanız bunu yarıya düşürelim, sıralamamızı 2 ile çarpalım. Yani ben 12 saat yerine 6 saat çalışayım da 5000 yerine 10.000'e gireyim dediğiniz zaman bunun tutarsız bir cümle olduğunu göreceksiniz. Belki 10.000 değil 100.000 bile getirmeyecek size bu durum. Bunu da düşündüğünüz takdirde çalışma saatlerinizdeki artışın sıralama açısından size doğrusal bir grafik değil, parabolik bir grafik olarak yansıdığını görürsünüz. Ve bu da demek oluyor ki benim ilk başta çalıştığım 2 saate kıyasla çalışmamın üzerine ekleyebileceğim 2 saat bana yarar anlamında çok farklı şeyler katacak. O yüzden kendimizi bu konuda zorlamamız çok önemli. Peki şu saat çalışsam bu sıralamayı yapabilir miyim? Bunun cevabını size ne siz verebilirsiniz ne de bir başkası verebilir. Ama herkes için ortak değişmeyecek nadir kurallar vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Bir kişi alabileceği en iyi sonucu yapacağı en iyi çalışmayla ve harcayacağı en uzun süreyle gerçekleştirir. Sınava ciddi manada az bir zaman kaldı ve bu süreçte zaten aşağı yukarı hepiniz birbirinizle benzer şeyler yaptınız. Ya ben daha doğru düzgün hiç çalışmadım, şu an çok kötü durumdayım falan, onları geçin. Zaten arkanızda kalan şeyler. Ama önünüze baktığınızda sonuçta bu yaptığımız hazırlık uzun vadede bir yarış içindi ve uzun vadeli yarışların da en belirleyici kısmı son kısmıdır. Bir maraton yarışını da izlediğiniz zaman herkes böyle tıngır mıngır koşuyordur ve herkes dip dibedir. Ben o tarz bir yarışı ilk izlediğim zaman sanırım ilkokuldaydım ve çok tuhaf gelmişti bana. Yani acık koşu verse sanki öndekini geçecek gibi gözüküyor ama koloni halinde ilerliyorlar. Ama sonradan öğrendim ki işte o yarışta da birinci, ikinci, üçüncüyü, beşinciyi belirleyen durum son düzlükte yaptıkları, enerjilerini saklayabildiği son vakitte ne kadar yüklenebildikleri durum. O yüzden birazcık daha dişimizi sıkacağız ve kendimizi mümkün olduğunca çok insanın önüne atacak şekilde bu yarışı tamamlayacağız.
Peki bunu nasıl yapacağız? Yani kısacası çalışma saatlerimizi nasıl yüksek tutabiliriz? Ben bunu nasıl başardım? Benim temel prensiplerinden bir tanesi hocam, ben dersin başına oturduysam onun hakkını vermek için otururum. Yani dersimi yarım saat yapayım, 40 dakika yapayım, 50 dakika yapayım gibi şeylerden daha uzak, daha blok çalışmalar halindeydim. Yani bir dersin başına oturuyorsam en az 3 saat onun başında kalayım. Bu 4 de olabiliyor, 5 de olabiliyor. Fakat asla yarım saat, 40 dakika, 1 saat gibi periyotlarda değil. Bunun amacı da oraya oturan insanla kalkan insan arasında bilgisel olarak ciddi manada bir fark olsun. Ben 3-4 saat bir şeye kafa yorup ona vakit ayırdığım zaman hem çalışma saatimi yüksek tutarım hem de bir şey kattığımı hissederim kendime. Gerçekten bir sorunumu çözmüşümdür, bir eksiğimi kapatmışımdır. Fakat sizin bu yapmış olduğunuz 40 dakikalık çalışmalar, bir de işin kötü tarafı hangi hocayı dinleyeceğim, hangi videoyu açacağım, sesi ayarlayayım, hızını ayarlayayım, defterimi alayım, kitabımı alayım derken gittiği için 40 dakikayı bile doldurmuyor. Velev ki diyelim 40 dakika olsa bir insan 40 dakikada ne öğrenebilir, ne kadar yol ilerleyebilir gibi sorular geliyordu benim aklıma. O yüzden en temelinde yaptığım ilk şey ve bütün çalışmalarımda sürdürmüş olduğum prensip çalışmalarımı daha blok halde yapmak ve yaptığım her çalışmada bir eksiğimi kapatacak, kendime bir şey katacak şekilde ilerleyebilmekti. İkinci aşamada bu yapmış olduğum programı ve ders dağılımıyla beraber yaptığım blok çalışmaların arasına, önüne arkasına ya da mola olarak kendime verdiğim vakitlere bile ufak tefek çalışmalar ekleyip bunlarla programımı zenginleştiriyordum. Yani günlük bir çalışma yapıyorsam mesela tyt Fen branş denemesini o gün yapacaklarım arasına almıyordum. Zaten çözümü 15-20 dakika olan bir şey. Ben 12-13 saat çalışayım, o 15-20 dakikayı da bir şekilde sığdırayım, bir yerlere kaptırayım. Bu sefer günlük maksimum çalışma sürem çok daha fazla olsun ve böyle ufak tefek çalışmalar bir yandan da benim asıl yol almak istediğim ana konularımı bölmesin. Bunu keza matematikten soru çözüm videoları izlemek olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü size yaptığınız çalışmalardan hangisinin gerçek sınavda bir soru yakalatacağını aslında çok net bir şekilde de kestiremiyorsunuz. 2021 yılının <laughs> ayt matematiğinin en olaylı sorularından bir tanesi o paraboldü. Ve bu kanalı açtıktan sonra aldığım yorumlardan bir tanesini hiç unutamıyorum. Ya abi ben 3 tane ayt matematik kaynağı bitirdim. Bir sürü deneme çözdüm. O polinom sorusunu yapamadım. Sen o polinom sorusunu nasıl yaptın? Birebir aynısı değildi ama bir tane izlemiş olduğum soru çözüm videosundaki mantık bana çok yardımcı oldu o soruyu çözmemde. Ve bu bahsettiğim video maksimum 3,5-4 dakikalık bir videoydu. Ve muhtemelen sınavın puansal olarak en değerli sorusunu bana kattı. Yani 4 saatlik, 5 saatlik gerekiyorsa bir blok çalışma yaptın. Sonra YouTube'dan ana sayfaya geldin. O sırada ana sayfana bir tane tek soru Videosu düştü. Onu da izle öyle kalk. Peşine hatta sıradaki videoyu da izle öyle kalk. Çünkü bunu eminim hepiniz Reels videoları izlerken yapıyorsunuz. Short videoları izlerken yapıyorsunuz. Storylere bakarken yapıyorsunuz. Aynısını derse adapte edebildiğiniz takdirde bu da size çok büyük katkı sağlayacaktır. Keza gene aynı mantıkta abartarak söyleyeceğim rakamları. 14 saat çalıştın, 15 saat çalıştın. Yatağa gideceksin. Ya de ki bir tane de tyt fen branş denemesi çözeyim. Bunun da üstüne bir şey katayım. Ve biraz önce bahsettiğim gibi işte o çalışma saatlerinizin sonunda koyacağınız dakikalar bile sizin için önceki saatlerden kat be kat daha değerli zamanlar olacak. Bu arada birden fazla soru aldım bununla ilgili. Hazırda branş denemelerinden bahsetmişken Hız ve Rengin tyt fen branş denemelerini önermiştim ama iki tane serisi var tyt fene dair. Benim burada önermiş olduğum ve ciddi manada beğendiğim Hız ve Rengin kondisyon branş denemeleri. Diğeri hakkında çok bir bilgim olmamasıyla beraber kondisyon serisindeki hem soruları beğendim hem de kitabın konsepti bence YKS hazırlık için kullanmaya çok uygun. Bu diğer kitabı iyi değil manasında söylemiyorum. Ona bakmadım ama bu kitabını gerçekten beğendiğim için söylüyorum. Fakat tabii ki ikisini birden almanıza gerek yok. Birini tercih ettikten sonra diğer fen denemenizi de başka bir yayından almanız çok daha sağlıklı olacaktır. Üçüncü yöntem de aslında buna nasıl isim bulabilirim başlangıç için bilmiyorum ama molalar noktasında kendinizi kandırmak şeklinde bakabiliriz olaya. Bazen bir ders arası veriyorsun, 3 saat 4 saat geçiyor ama oradaki vermiş olduğun boşluktan hiç haz almıyorsun ve bu öncesinde yapmış olduğun çalışmanın yorgunluğunu senden almıyor. Bazen de kısa zamanlar geçirirsin ancak bununla beraber oradan aldığın keyif yüksek olduğundan dolayı o durum size çok iyi hissettirir ve sonrasında dersin başına oturduğunuzda tekrardan enerji depolamış şeklinde hissedersiniz. Son olarak da söylemek istediğim madde bu. Peki ben bunu nasıl uyguluyordum? Yaptığım şeylerden biri, çok fazla dışarı çıkmıyorum, park bahçe gezmiyorum, çok da temiz hava almıyorum. Aslında bu da sağlık yönünden çok iyi olmamakla beraber bazı başarılarda fedakarlık istiyor. O şekilde bakabilirsiniz olaya. Ben ne yapmıştım? Şu anda havalar da birazcık ısınmaya başlayacak aslında. Bahçenize, pencerenizin önüne vesaire herhangi bir yere yapabilirsiniz. Ufak tefek bitkiler. Benim balkonumda yaklaşık o zaman 8-10 çeşit bitki vardı ki bunlar yenilebilir <laughs> şeylerden oluşuyordu. İşte domates, biber, maydanoz, salatalık vesaire. Bir ders yorgunluğundan sonra gideyim onları sulayayım. İşte onun büyümüş olduğunu göreyim, o bana bir mutluluk versin. Yapraklarını temizleyeyim. Meyve verirse ondan bir tane alayım ağzıma atayım şeklinde. Benim onlarla uğraşım maksimum 5 dakikadır, 10 dakikadır. Fakat hem elim toprağa değiyor hem canlı bir şeyin gelişimini görüp böyle bir hazza sahip oluyorum. Hem de işte bir balkona çıkıp temiz hava almış oluyorum. Bunun haricinde ne yapıyordum? Mobil oyun oynuyordum ama bahsettiğim mobil oyun beyninizi uyuşturanlardan değil. Lichess diye bir site var. Uygulaması da var. Oradan satranç oynuyordum ve o oynadığım satranç oyunları da sadece kafamı dağıtmaya yönelik. Yani düşünmekten ziyade hızlı hareket edebileceğim, çok da sonucunu aslında önemsemediğim. Blitz tempoda maçlar yapıyordum. Hatta bullet diye geçiyor. Daha da hızlısı.
1 artı 0 tempoda daha sade halini anlatmaya çalışayım. Yani bir satranç maçı için benim maksimum 1 dakika sürem var. Rakibin maksimum 1 dakika süresi var. İkimiz de kullansak bile bir tane satranç maçını 2 dakikada bitireceğimiz manasına geliyor bu. Bir tane oynadım kesmedim, bir tane daha oynarım. O da mı kesmedi, bir tane daha oynarım. Toplamda maksimum 6 dakikamı alır zaten. Hadi bir tane de sizin için oynamış olayım, 8 dakika olsun. Ve bu da benim hem telefona bakma arzumu törpülüyor, hem mobil oyun oynama arzumu törpülüyor. Hem de dediğim gibi benim için bir tazeleyici nitelik taşıdığı için keza gene aynı şekilde dersin başında otururken daha fazla enerjim oluyor. Son bir örnek daha vereceğim. Sonrasında da size bahsettiğim taktiği anlatmaya çalışacağım. Eğer ki hala memnun değilseniz saatlerinizden. Son örnek olarak da yani burada müzik açık olsa ve ben 4-5 saat aralıksız müzik dinliyor olsam sürenin akıp gideceğini biliyorum. Müzik dinlemek de keyifli ve güzel bir şey. Fakat başına oturup 20 tane şarkı dinlemektense sevdiğim güzel bir tane şarkıyı seçip arka planda o çalarken ben de ona gitarla eşlik ediyordum. Ve o müzikle birlikte ben de çaldığımdan dolayı aslında bütün odağım orada oluyordu. Ve odağımın orada olması benim ondan alacağım hazzı arttırıyordu. İlla enstrüman çalmak zorunda değilsiniz. Bir şarkı, iki şarkı maksimum verin sesi sonuna kadar bangır bangır siz de bağırarak o şarkıyla beraber şarkı söyleyin. En fazla komşular der ki herhalde bu çocuk YKS'ye hazırlanmaktan kafayı yedi, delirdi. Onu da anlayışla karşılayacaklardır. Eğer ki bir anlayış göremezseniz birazcık daha kısarsınız sesinizi. Ama sizin açınızdan bu verdiğim örnekler uygulanabilir değilse birazcık düşündüğünüz takdirde emin olun kendinize hem böyle kısa olacak hem de size keyifli vakit yaşatacak aktiviteler bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Peki hocam ben yani ne yapsam olmuyor, deniyorum olmuyor, uğraşıyorum olmuyor. Çalıştığım saate bakıyorum 6-7 saati geçemiyorum ama bir yandan da gerçekten istiyorum yüksek saatlerde çalışmayı, var mı bir taktik diyenler için evet, onun da bir taktiği var. Burada birkaç gün boyunca ajanda tutacağız ama ajandayı tersten tutacağız. Ve 3-4 günün sonunda aslında önümüzde çok güzel bir data olacak. Bu data sayesinde de neyi düzeltmemiz gerektiği gözümüze ışık gibi çarpacak. Yani neyi kastediyorum tersten tutacağız ajandayı derken? Sabah kalktın hocam, bir tane defter mi alıyorsun, bir tane kağıdı katlayıp cebine mi yazıyorsun? Yanından gün boyu ayırmamanı isteyeceğim bir tane kağıt kalemin olacak sürekli elinin altında. Ve kalktın, uyandığın saati yazdın, sonrasında kahvaltını yaptın vesaire, derse başladığın saati yazdın. Dersi bıraktın, bitirdiğin saati yazdın. Burada açıklayacağımız kısım derse dair ne yaptığımız, kaç soru çözdüğümüz, hangi konuları bitirdiğimiz falan değil. İnsanlar bunun notunu tutuyor. Ben buna hiçbir zaman anlam veremiyorum ama şu amaçla yaptığımızda diğer tarafın vaktini tutmak mantıklı olacak. Sonuna bağladığımda sen de anlayacaksın ne demek istediğimi. Dersi bıraktım ve moladasın. Bunun zamanını yazdıktan sonra bir daha dersin başına oturduğunda tekrar başlangıç saatini yazacağız ya.
O araya neye vakit harcadık bunları da yazacağız. Yani 9'da uyandım ben, 11.30'da dersin başına oturmuşum. Bu boş vakitte senin o dersin başına oturman niye bu kadar vaktini aldı? Çok yakın zamanda yapmış olduğun şeyler olduğundan dolayı bunu hatırlayacaksındır. Oraya birkaç cümleyle yaz. İşte kahvaltıda televizyon açıktı, televizyona daldım. Biri 5 geçe dersi bıraktım, bir daha oturdum derse, bir baktın saate 3'ü 40 geçiyor. Oradaki sürede neler yaptın? Instagram'da gezdim, WhatsApp'ta konuştum, Twitter'dan haberleri okudum. Akşam vaktine doğru 5 saat mesela hiç çalışmadığım bir boşluk var. Bunun sebebini anlamaya çalış. Akşam yemeğini 18.30'da yedik ama ben ders çalışmayı 14'te bıraktım aslında. Yemeğe kadar bak çalışabileceğin zaman göreceksin orada. Ve bunu birkaç gün yaptığın takdirde bize en fazla ölü zamanı yaratan kısım neresi? Bize en fazla ölü zaman hangi aktivitelerden ya da günün hangi dilimlerinden geliyor? Bunu çok daha rahat gözlemleyeceksin ve buna istinaden artık o kısımlarda da önleyici aksiyonlar almamız mümkün olacak. Bir problemi çözmek istiyorsak bunun öncelikli yolu genellikle o problemi doğru tespit etmekten geçiyor çünkü. Birkaç arkadaşımızla bunu denediğimizde de pozitif faydalar görmeye başladık. Umarım bu videoda anlattıklarım faydalı olmuştur ve çalışma saatlerini arttırabilirsin. Çünkü son zamandaki olaylar da bize gösterdi ki bu ülkenin gerçekten çalışkan insanlara ihtiyacı var. Bu ülkede görev alacak kişilerin gerçekten görevini hak eden, o kadroya layık insanlar tarafından doldurulması lazım. Sen de kendini bu duruma layık biri olarak görüyorsan, bunu hak eden bir insan olarak görüyorsan bunu şimdiden göstermeye başlaman lazım. Meslek hayatına başladığın zaman değil aslında. Çünkü bazı şeyler alışılagelmiş şekilde ilerliyor maalesef. Neyse, birazcık lafı fazla uzattım. Çalışma saatlerimizi arttıracaksak videoları birazcık kısa tutmamız lazım. Hepinize iyi çalışmalar ve şimdiden başarılar diliyorum.